Lütfen haydi gelin söyleyin de. Genceden gelirem, yüküm hurmadır.
Şu an eserle ilgili eğer yanlış anlamazsanız sizden çok özür dileyerek şöyle ifade edeyim. Gece 2'den beri hastanedeydik. Büyük oğlum biraz rahatsızdı Sayın Hocam. Orada da bayağı çalışma yaptım.
Çok geçmiş olsun.
Allah razı olsun. Çok sağ olun. Size o kadar çok dua ediyorum ki gece 2'den beri. İnanın orada birçok uygulama yapılmasına rağmen Yüce Yaradan'ın şifa nurunu akıttıkça kendine gelmeye başladı. Bayağı yani 2'den beri hastanedeyiz. Sabah geldik diyebilirim. Biraz Allah razı olsun.
Geçmiş olsun. Eğer özel değilse söyleyin, nedir rahatsızlığı, ne oldu?
Hocam çok affedersiniz, çok özür dileyerek söylüyorum. Gece bir istiğfarla başladı. Bayağı yoğun bir istiğfar. Biz mide kanamasından şüphelendik tabii. Allah razı olsun tüm dostlardan. Hastaneye götürdüğümde amin.
Amin.
Bakıldı bu endoskopi olarak. Onu ne yazık ki yaptıramadı. Çünkü sürekli bir bulantı olduğundan dolayı. Kan tahlillerimiz, bütün sonuçlarımız temiz. Tabii o yatarken ben bu arada gözlerimi kapatıp sürekli Yüce Yaradan'ın nurunu akıttım. Ve bir süre sonra, amin şükürler olsun, gözlerinden böyle yaşlar akmaya başladı hocam.
Şifa nuru.
İçindeki öfke duygusu. Yani içinde birine karşı, başka hani aile dışındaki birine karşı, bir arkadaşına karşı bir öfke duygusu. Allah'a şükürler olsun, o öfke duygusu karnının deliğinden kırmızı, gözlerinden kırmızı, kulaklarından kırmızı bir şekilde aktı. Ve anne çok iyiyim, şu an çok rahatladım dedi. Ve o gün, ya, o an size o kadar dua ettim ki anlatamam yani hocam. Gerçekten bu kadar eşsiz, bu kadar güzel eğitimlerle bizi tanıştırdınız. Yani ben evladım hani böyle elimin arasında kayarken ben eğiliyorum kulağına böyle ufacık bir şey söylüyorum. Orada o şekilde şükürler olsun. Oradakiler de şaşırdılar. Hani oraya gittiğimizde titreyerek gitti çocuk. Yani herkes şaşırdı oradaki. Kalktı yürüyerek. Biz saat işte 5'e geliyordu sanırım sabah ezanından önce. Eve geldik. Tabii yatamadım sonrasında. Anne olarak tabii ki haliyle başında bekliyorsunuz. Hani yanlış anlamazsanız Allah razı olsun.
Doğru. Çok geçmiş olsun.
Biraz frekans olarak da henüz kendimi hazır hissetmiyorum. Yani eğer yanlış anlamazsanız, yoksa sizi hayatta kırmam biliyorsunuz.
Estağfurullah. Rica ederim. Şu an pek çok arkadaşımız da oğlunuza geçmiş olsun dileklerini mesajla yoruma yazdılar.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun sizden.
Çok teşekkür ederim hepinizden.
Değerli dostlarımız, az önce hocamız söyledi ya, oğlumun ağzından, burnundan, kulaklarından kırmızı bir şey çıktığını gördüm. Bu kanallık sırasında değerli arkadaşlarımız, biz bir insanın şifasına vesile olduğumuzda Yüce Allah'ın şifa nurunun o kişinin içine aktığını hayal ederiz. Onun da bedeninden dışarıya atması gereken duyguları, yaşadığı kötü anıları neler varsa onların çıktığını hayal ederiz. Hani belki arkadaşlarımız eğitimlerimizi anladıkları için aa o ne diye düşünebilirler.
Evet.
Beli, beli. O zaman lütfen kulağınızı kapatın.
Tabii, tabii hocam. Kanallık için kapatıyorum hocam.
Evet. Arkadaşımızın yani Aysen Çiğdem Doğan Hanım'ın oğlu Nasıl kolaylıkla şifa buldu onu anlatsın.
Hocam açayım mı?
Evet, evet.
Tamam.
Ben parmaklarımla işaret ettim ki hani kolaylıkla görürsünüz diye, siz zaten hemen gördünüz. Sayın hocam lütfen gözünüzün önüne gelen görüntüleri bize anlatınız.
Evet. Tamam hocam. Evet. Hocam beyaz giyinmiş, elinde asa olan bir yaşlı bir bilge kişi var şu an tam karşımda. Ve yolda bana bir şey söylemiyor. Hani herhangi bir hareketi yok. Fakat şu an hissel olarak arkasından gitmem gerektiğini hissediyorum.
Bele, gidin bakalım.
Evet, bir yol açıldı. O yoldan birlikte yürüyoruz. Kendisi önümde yürüyor, ben arkasında yürüyorum. Hafif böyle beli bükülmüş, çok hafif bir şekilde öne doğru. Ama böyle o kadar güzel, o kadar huzur veren bir insan ki. Ve şu an yeşil bir alana geldik. Yeşil bir yere getirdi beni. Rengarenk kelebekler uçuşuyor burada. Hemen önümüzden böyle bir akarsu akıyor. Akarsuyun içinde deniz kızları var, yunuslar var. Su çok berrak. Çok güzel bir şekilde akıyor bu su. Bu suya gir dedi bana şimdi. Ve suya girdim. Asasıyla suyun içine bir şeyler yapıyor şu anda. Bu sudan evine götür dedi bana.
Tamam. Sizi can kulağıyla dinliyoruz.
Şu an çok huzurlu bir yerdeyim. Gerçekten o kadar ihtiyacım vardı ki böyle bir şeye. Yani ve biraz daha üst taraftan yine bayağı yoğun bir şekilde bir şelale akıyor. O şelaleyle birlikte küçük küçük çocuklar suya kapılmışlar böyle. Oynayarak sevinçle bana doğru geliyorlar. O sudan, o şelalenin akış yönünden itibaren. Şimdi yanımda durdular çocuklar. Elimdeki sudan onlara içiriyorum. Su içiyorlar şu anda. Ve hala o yaşlı bilge asasıyla suya dokunarak, suyla ilgili bir durum var burada. Bir olay var. Suya bir serinlik katıyor.
O kadar huzur buluyorum ki şu an, o kadar rahatladım ki. Çocuklar gülmeye başladılar. Hepsi çok mutlu. Onları kucağıma aldım. Şimdi sudan çıkarttım birlikte. Suyun kenarındayız. O yeşillikte oturuyoruz. Yanıma oturdular onlar da. Şimdi o bilge geldi. Çocukların başına böyle sağ elini koydu. Şu an her yer bembeyaz. Ya, nur dolu şu an. Her yer nur doldu. Ne çocukları görebiliyorum, ne kendimi görebiliyorum.
Dedemizin adını sorunuz.
Ben Hızır'ım diyor hocam.
Şunu sorun. Dede, ben sizi çağırdım mı yoksa ben sizi çağırmadan kendiliğinizden mi geldiniz? Ya da Yüce Allah'ım mı gönderdi buraya git dedi.
Yüce Allah gönderdi.
Daha neler anlatmak isterseniz anlatın. Niçin göndermiş? Bir bakın.
Çünkü çaresizdim. Ondan başka hiç kimsem yok. O biliyor. O biliyor.
Gözünüzü açın.
O biliyor.
Gözünüzü açınız. Oğlunuza çok çok geçmiş olsun Sayın Hocam. Sizin kulağınız kapalıyken biz şunu söyledik. Oğluna dün ne yardım etti, ne oldu? Oğlu dün o kadar kolaylıkla şifa buldu. Bunu anlatsın dedik.
Şükür.
Oğlunuz neden o kadar kolaylıkla şifa bulmuş?
Allah'ıma şükürler olsun. Rabbim hiçbir zaman bizi yalnız bırakmaz hocam. Elhamdülillah.
Amin, amin. Ve sizin gibi yüksek frekansta olabilmek için, bu eğitimleri öğrenebilmek için
Sonsuz şükürler olsun. İnşallah herkese ulaşsın. Yüce Rabbimden diliyorum.
telefon numaranızı söyleyin demeyeceğim bu defa, söylemeyin. Çünkü Hızır Aleyhisselam telefon numarasını söylemez ki. Mesela. Haşa, tövbe estağfurullah, öyle bir şey yok zaten.
Haşa.
Dolayısıyla biz de bu defa telefon numaramızı söylemeyelim. Eğitim almak isteyenler zaten bize ulaşır.
Tamam hocam. Tamamdır.
Değerli arkadaşlar, söyleyeceklerim çok önemli. İsterseniz can kulağıyla dinleyin. Valla eğer siz bizim eğitimlerimizi alırsanız ve de kanalsanız telefon kullanmanıza da gerek yok, bilgisayar kullanmanıza da gerek yok. Herkesle anında iletişim kurabilirsiniz.
Ve dünyanın en gelişmiş bilgisayarını da kullanabilirsiniz. Az önce hocamız dünyanın en gelişmiş bilgisayarını kullandı. Dün oğlunun kolaylıkla nasıl şifayı bulduğunu, oğlunun kolaylıkla şifayı nasıl kavuştuğunu kendi bilgisayarından baktı, anlattı. Bugün hiçbir bilgisayar henüz bu düzeyde değil. İşte değerli dostlar, siz yemin ediyorum bizim eğitimimizi almadığınız sürece kendinizi dünyanın en büyük hediyelerinden birinden mahrum ediyorsunuz. Etme. Etmeyin. Sayın Hocam elinize, yüreğinize sağlık. Allah razı olsun.
Amin. Sayın Hocam, eğer izniniz olursa ben çok kısa bir şey daha söylemek istiyorum. Belki benim gibi şu an
Lütfen hiç, hiç kısa olmasın, istediğiniz kadar söyleyin Sayın Hocam.
çok teşekkür ederim. Hocam ben yaşadıklarım dolayısıyla bu ruhsal uyanış sürecine geçmeden önce çok ağır travmalar, çok ağır olaylar yaşayarak bu ruhsal uyanış sürecimi buldum. Ve daha öncesinde ben panik atak hastasıydım ve ağır derecede bir hastalığım vardı. Şöyle ifade edeyim, hani şimdi bana gelen danışanlarımı o kadar iyi anlıyorum ki bu konuyla ilgili bir şey açıkladıklarında. Artık çünkü biliyorum, hani damdan düşenin halini en iyi çünkü damdan düşen bilir hesabı. Ve ben hastaneye kaldırılıyordum. O kadar ağır yaşıyordum bu durumu. Tabii sizin eğitimlerinizle tanışmadan öncesinden bahsediyorum bu konuyla ilgili. Ve bahsettiğim benim ilk oğlum, ilk göz ağrım. Çok üzülürdüm. Ona bir şey olduğu zaman elim ayağım birbirine dolaşırdı. Hani ağır bir hastalık, böyle ne yapacağımı şaşırırdım, bilemezdim. İnanın bana eğitimlerimizden sonra Rabbime sonsuz şükürler olsun. Ben dün akşam yavrumun şifasına vesile oldum hocam. Yani başkasının şifasına vesile olmak zaten tarifsiz güzel. Çok mutluluk verici ama hani insanın evladına bu şekilde vesile olması, öyle bir konumda çıkıp böyle bir konuma geçebilmesi, bu anlatılamaz yani. Bu bambaşka bir duygu. Gerçekten ben herkesin bu muazzam eğitimlerle bir an evvel alan hızında tanışmasına niyet ediyorum Rabbimin izniyle. Herkes görsün.
Değerli dostlarımız, görüyorsunuz. Biz telepatik bir sistem kullanıyoruz. Telepatik bir sistem geliştirdik demiyoruz. Zaten Yüce Allah'ımız bizi bu telepatik sistemle donattı, yarattı. Biz sadece telepatik sistemi kullanmanızı hatırlatıyoruz ve birazcık da öğretiyoruz. Siz bu telepatik sistemi kullandığınızda ilaçlara da, ameliyatlara da gerek yok. Siz bu telepatik sistemi kurduğunuz, öğrendiğinizde Hızır Aleyhisselam anında size yetişir. Yüce Allah'ım dualarınız Yüce Allah'a daha kolay ulaşır. Belki yanlış bir ifade kullandım. Yani hemen bütün şifayı Yüce Allah'tan isterseniz. Şimdi doğru bir ifade oldu. İşte değerli dostlar, bunun yolu yöntemi var.
Hayatınızda kendinize yapacağınız en güzel hediyelerden biri. Bu eğitimi kendinize hediye etmeniz. İşte bu Sayın Hocam. Eğer başka söylemek istediğiniz değerli ifadeleriniz varsa lütfen buyurunuz.
Hocam işte bahsettiğim gibi yani emin olun çok ağır bir süreçten geçmişken şimdi bırakın hani o tip olayları düşünmeyi, yaşamayı, şimdi insanlara katkı olabiliyorum. Yüce Allah'ın ve sonrasında tabii ki sizin vasıtanızla sonsuz şükürler olsun. Gerçekten bu tarifi olmayan büyük bir mutluluk ve
Değerli dostlar, bu da güzel bir cümle, vurgulanması gereken bir cümle. Ben panik atak hastasıyken ve başka problemlerim varken, şifaya muhtaçken ve hatta hastaneye böyle sedyelerle, ambulansla kaldırılır bir haldeyken bunlardan kurtuldum ve insanlara şifada yardımcı olmaya çalışıyorum diyor.
evet, şükürler olsun.
Bir hangi durumdan hangi duruma geldiğini ne güzel ifade etti. Elinize sağlık.
Şükürler olsun.
Beley beley. Allah razı olsun hocam.
Evet Sayın Hocam işte amin cümlemizden inşallah.
Selamlar, saygılar.
Allah razı olsun.
Sandık ötemiz sonsuz.
Saygılar.
İşte değerli dostlarımız, belki de sandık ötemiz sonsuz şimdi anlamını biraz daha kuvvetle ortaya koydu. Bizim eğitimle tanışmadan önce kendisini nasıl sanıyordu? Bizim eğitimimize katıldıktan sonra kendisinin sandığının ötesinde olduğunu anladı işte. Sandık ötesinde örnek bu.
Evet, farklı.
Tamam Sayın Hocam. Ben şimdi değerli arkadaşlarımız bu canlı yayını siliyorum. Keşke diğer güzel çalışmalarımız da kalsaydı, onları da görebilseydiniz. Fakat silmek zorundayım çünkü canlı yayına katılan arkadaşlarımız özellerini anlattılar. Hepinize selamlar, saygılar sunuyorum.
Saygılar hocam.
Sandık ötemiz sonsuz olsun.
Sandık ötemiz sonsuz.